Bir bilmece oldu yaşantım, bir bilmece oldu. İnan, inan ben bile çözemiyorum. Bir bilmece oldu yaşantım.
Önder Alışveriş Merkezi Gülten Sezgin'le Kıbrıs'ın mutfağını sunar.
Kıbrıs'ın Mutfağı programında bu hafta Kıbrıs Türk Ortopedik Özürlüler Derneği'ndeyiz.
Dadımız Kaçmasın proje kapsamında bugün kaymak yağlı, bol cevizli, tarçınlı sini gatmerinin yapımını Şeniz Akşahinler'in tarifiyle sizlerle paylaşacağız. Evet Şeniz Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Öncelikle biraz böyle kendinizden bahseder misiniz bizlere? Sizi çok iyi tanıyoruz ama.
Tanımayanlara. Evet. Ben Şeniz Akşahinler. Emekliyim on iki yıldır. Ee, on yıla yakındır da Kıbrıs mutfağını pişirip satıyorum özel sipariş üzerine. Emeklilik yetmez mi diyecek kimileri. Emekliliğin yetip yetmemesi o beni ilgilendirir de Kıbrıs kültüründe yemeklerimiz unutulmasın. Annemden ne öğrendiysem yapıyorum. Yani artık bu hazır kafelerde şeylerde hep hazır. Rafıslar, onlar bunlar. En güzeli sini gatmeri. Kıbrıs'ın mutfağı, e, Kıbrıs'ta yapılan samsalarımız var, gatmerlerimiz var, kayık pastalarımız var, pilavunalarımız, kabak böreklerimiz. Bunlar unutulmasın. Kıbrıs'ın kültürü unutulmasın. Yemek kültürü. Benim bütün derdim bu. Ee, kültürümüzün unutulmasın diye de zaten bir yemek kitabı çıkarmıştım. Kıbrıs kültüründe yemeklerimiz, annemden öğrendiklerim. Kitap bitmiş şu an. Sanırım Deniz Plaza'da böyle çok az bir şey kaldı. Yani bugün de burada.
Evet.
Baktım gördüm ki tadımız kaçmasın bir program. Herkes burada bir yardım yapmaya çalışır. Bir iyilik de benden olsun dedim, ben de geldim. Bugün gatmerimizi yapacağım burada. Merak edenler, isteyenler, bu lezzeti tatmak isteyenler annemin, nenemin tarifiyle buyursun, telefon numaraları vardır. Alsınlar, yesinler, ona göre konuşuruk. Gatmer, Kıbrıs'ın gatmeri nasılmış diye.
Evet Şeniz Hanım, biraz da böyle gatmerden bahsedelim.
Gatmer'den kaymak yağısı bir kere güzel olması gerekir. Yani eskiden köylerimizden aldığımız kaymak yağlar çok güzel ama şimdi şu an Arden'in kaymak yağı da çok güzel. Ben fırsat bulduk sonra alıyorum.
Evet, bugün de
E un dersen Arun'un unundan başka un, yani Kıbrıs'ta hem yerli malımız hem çok güzel açılıyor, yoğurması güzel. Yani hamurumuzu yoğuracağız. Bezemizi açacağız, bol kaymağımızı süreceğiz, cevizimizi dövüp içine yerleştireceğiz, tarçınımızı fırında pişirip üzerine şerbetini dökeceğiz. Buyurun alın yiyin görün.
evet yapımına başlayalım o zaman.
Tabii ki, tabii ki başlayalım. Evet, katmerimizin yapımına başlıyoruz. Önce unumuzu koyalım. Tabii ki arun. Başka ununla ben çalışmam. Biraz tuz.
Ve çok az elinizin dayanacağı bir, yani böyle henüz ılık su. Dök dök dök. Tamam. Bazen soruyorlar ne kadar una ne kadar su. Yapacağınız işe göre mesela bir kilo un koyup aldığı kadar suyuna yoğurabilirsiniz. Yani miktar una göre değişir.
Peki Şeniz ablacığım, bezenin güzel açılması için ne gibi püf noktalar var? Nelere dikkat etmemiz?
Püf noktası hamuru güzel yoğuracaksın.
Evet.
Hamuru özleşene kadar, sakız gibi olana kadar yoğuracaksın.
İyice.
Yani bu şimdi açılmaz.
Evet.
Bunu yoğuracaksın.
Hamurlarımız hazır. Bunlar birazcık dinlenecek. Bir beş on dakikacık. Sonra açacağız. Ve kaymak yağısını sürüp cevizini döküp tarçınını koyup katmer haline gelecekler. Evet, hamurumuz beklemekte. Yuvarladık. Ee, ateş kuru yemişleriyle. Cevizler mis gibi bembeyaz. Kokusu bile güzel. Cevizimizi övüdelim ve başlayalım.
Evet, şimdi kaymak yağlarımızı.
Evet, adım adım katmere doğru giderik. Hamurumuz hazır, cevizimiz hazır. Şimdi kaymak yağımızı göründüğü üzere tabii ki kaymak yağı birazcık sert olur. Bunu bezeye sürmek zor olur. Bunu birazcık eriteceğiz. Ondan sonra bezemizin içine koydum.
Evet, Arden kaymak yağımız.
Evet, Arden kaymak yağı. Mis gibi kokusu. Vallahi asıl eski köyümün kaymak yağısı gibi. Mis gibi. Her zaman kullandığım kaymak yağı. Evet. Kaymak yağımızı da erittik. Hazır. Cevizimiz de hazır. Şimdi artık şerbetimizi yapalım. Yavaş yavaş o kaynaya dursun.
Evet, Bafra şekerimiz.
Bafra şekeri. Bafra ürünleri gerçekten güzel Kıbrıs'ta.
Beş, altı. Bir pakette yedi bardak hı hı. çıktı. Yedi bardak da su. Üç, dört, beş, altı, yedi. Bir yarım daha dök. Kaynamaya gidecek. Yedi bardağı yedi buçuk. Ben öyle korum. Kimisi daha hafif sever. Şerbet şeyi, suyunu daha fazla korsanız her zaman için fırın katmerinde özellikle hamurlaşır. Bire birdir. Bir yarım bardak altı bardağın üstünde bir yarım bardak fazla koyacaksınız ki şerbeti tam tutsun. Daha az da korsanız bu sefer de sakızlaşır. Tam kararını tutturmanız gerekir.
Evet. Bu püf noktayı da öğrenmiş olduk.
Evet. Koydum kaynaya dursun. Evet. Bu kadar. Şimdi şerbetimiz kaynarken biz hamurlarımızı açacağız. Önce tepsilerimizi tabii ki kaymak yağıyla yağlayacağız. Sonra da hamurumuzu açmaya başlayacağız. Böyle dursun. Ya Bismillah deyip başlayacağız. Bu kadar basit. Kaymağımız eridi.
Ve tarçınımız ateş kuru yemişlerinden mis gibi kokuyor. Hakikaten kokuyor. Evet. Cevizi de elini korkak alıştırmayacaksın. Malzemeden çalmayacaksın, yaptığın işi kötülemeyeceksin. Ateş kuru yemişlerinden de cevizimiz. Evet. Ve gatmeri çok insan, bak püf noktasını da söyleyeyim. Böyle böyle sarmayacaksın. Şunu şöyle yapacaksın. Şu da şöyle gelecek. Bu şekilde kıvıracaksın. Arada kalan boşlukların içi şerbet dolsun ki yerken ağzına kuru kuru gelmesin. Yani şöyle şöyle büzerek. Evet. Yağladığımız tepsimize Evet, yüz yetmiş beş derece. Aşağı yukarı kırk kırk beş dakikada pişer. Onu da alayım. Alt üst çevirecek. Evet, katmerlerimiz pişti. Alt üst ettiklerimiz tamam. Şerbetimizin içine biraz limon, biraz da çiçek suyu mis gibi. Ve bir iki karıştır. Artık şerbeti dökebilirik. Katmerlerimizin üstüne çıktı. Şerbet de sıcak, katmer de sıcak olacak fırından çıkarkenden. Güzel çeker.
Evet Şeniz Hanım, ellerinize emeğinize sağlık. Mutfağımız mis gibi koktu.
Evet. Sini katmeri. Bol kaymak yağlı, bol cevizli, bol tarçınlı. Alan yiyen zaten tadını görecek. Bu bizim kültürümüz, nenelerimizin, nenelerimizin nenelerinin kültürü. Unutulmasın. Bugün Tadımız Kaçmasın programında en sevdiğim iş hamur yoğurmak, hamur açmak. Beni bilenler bilir. Bugün de bunu yapmak istedim burada. Afiyetler olsun, helal hoş olsun.
Evet, teşekkürler.
Evet, bu kadar.
Ellerinize, emeğinize sağlık.
Evet.
Günay Bey, sizler neler söylemek istersiniz?
Evet, gerçekten bugün yine Tadımız Kaçmasın mutfağında sizlerin, sevgili Gülten Hanım'ın, e, Şeniz Hanım'ın e, enfes bir tatlısını, ülkemizin e, kültürüne ait olan bir tatlıyı yaptık. E, ben öncelikle Gülten Hanım size, Şeniz Hanım sizlere bu emeğinizi harcadınız, bizlere katkı olsun diye bugün biz, bizlerle birlikte oldunuz. E, gerçekten e, tüm camiam adına sizlere yürekten teşekkür ederim. İyi ki
Hiçbir şey.
Evet, bizler teşekkür ederiz.
varsınız, iyi ki varsınız ve e, gerek bu projede gerekse Gülten Hanım'ın sunmuş olduğu Kıbrıs Mutfağı projesinde Kıbrıs'ımızın kültürünü gelecek nesillere de aktarabilme şansını yakalayabiliyoruz. Ne mutlu bizlere.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz Günay Bey. Evet Şeniz Hanım, Ömrüme Haciz şiirinizi bizler için okur musunuz?
Okuyayım. Evet. Ne kadar mutfağı sevsem şiir yazmayı da severim, okumayı da severim, etkinlikleri de severim. Evet, Ömrüme Haciz, ikinci şiir kitabıma adını veren kitap. Ee, şiirim. Senden önce hiç kimse yaşatmadı böyle kendini yüreğimde. Acıtmadı, acıtamadı canımı derinden. Gecelerce ağlatmadı yüreğimi. Ve ben, ve ben böyle sessizliğin çığlıklarını hiç duymadım ruhumun derinliklerinde. Her rüyayı sana yordum. Her mutluluğu sende buldum. Seni aradım. Günlerce, gecelerce ama sen yoktun. Yoktun be sevdam. Geceler sabaha teslim ederken yaralı yüreğimi, dilimin ucunda dua oldun yüreğimden dökülen. Gecenin, gecenin çaresizliğiydi belki de. Sensiz geçmiş koca bir ömrün hesabı. Her sabaha sensiz uyanmak. Ömrüme, ömrüme hacizdi hayalinle yaşamak. Sevda, sevda kocaman bir yangındı yüreğimde. Yanıp yanıp sönmeyen, küllerinden, küllerinden yeniden, yeniden ateşe dönen ve ben, ve ben sevdam bir ömrü harcadım sana, bir ömrü senin haberin bile yokken, bir ömrü harcadım sana, bir ömrü. Evet, Ömrüme Haciz de böyle bir şiir. Teşekkür ederim. Evet, istek üzerine bir tane daha okuyoruz. Çaresizliğim. Üzerimde geçen yılların ağırlığı var. Çaresizliğime gökyüzündeki yıldızlar bile ağlar. Yüzümde kederin izleri, kirpiklerimde yaşlar. Yorgunum, ümitsizim, çırpınmam neye yarar?
Yıllarca, hep yıllarca bekledim. Bir gün yüzüm gülecek dedim. Yaşam savaşında ömrümü yitirdim. Tanrım, Tanrım mutluluğun için benden esirgedin. Çaresiz, çaresiz yarınları düşünüyorum. Bir ümit ışığı yok mu diyorum. Yüzlerde teselli, gözlerde merhamet görüyorum. Bir bilmece oldu yaşantım, bir bilmece oldu. İnan, inan ben bile çözemiyorum. Bir bilmece oldu yaşantım. Rixon'la bulaşıklarımız da yıkanıyor. Mis gibi. Hmm, bayağı da güzelmiş kokusu. Evet.
Önder Alışveriş Merkezi Gülten Sezgin'le Kıbrıs'ın mutfağını sundu.